Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Yaz geldi ve hepimiz serinlemek istiyoruz. Şu sakin gölde yüzsek fena mı olurdu? Evet olurdu. Bugünkü videoda çok güzel gözüken fakat asla yüzmemeniz gereken o yerleri sizin için araştırdık. Hazırsanız başlıyoruz. 8 numara Kivu Gölü. Afrika'da bulunan bu güzel gölde yüzmek veya tekneyle dolaşmak oldukça tehlikeli. Çünkü bu gölde her an patlama tehlikesi var. Altında bulunan magma katmanının göle çok yakın olması. Magmadan yukarı doğru çıkan metan, karbondioksit gibi gazlar birikerek birden gölün üzerine çıkıyor ve çok yüksek sıcaklıkla beraber patlama yaşanmasına sebep oluyor. Halbuki normalde ne kadar sakin gözüküyor değil mi? 7 numara Shinoike Jigoku. Japonya doğal güzellikler bakımından zengin bir ülke. Bu eşsiz güzellikteki gölet de onlardan biri. Burası bir kaplıca bölgesi. Bu kırmızı gölet de burada bulunuyor. Ama normal sıcak su kaplıcalarından biraz farklı. Renginin sebebi yer altından kaplıcaya gelen demir ve magnezyum mineralleri. Bu renginden dolayı yerel halk kan göleti adını vermiş. Ayrıca sıcaklığı da 80 dereceye kadar çıkıyor. Yani normal bir kaplıca sanıp içine girerseniz yandınız. Hem de gerçek anlamda. 6 numara The Street. Burası İngiltere'de bulunan nehirlerden biri. Baktığınız zaman çok da tehlikeli durmuyor. Ama tuzaklarından biri de bu zaten. Bu nehire düştüğünüz anda ölme ihtimaliniz %100. Söylenenlere göre buraya düşen kimse kurtulamamış. Bunun nedeni öyle gözükmese de akıntının çok hızlı ve nehrin altının sivri taşlar ve oyuklarla dolu olması. Tarihi de çok eskilere dayanıyor. Örneğin 12. yüzyılda İskoçya kralının oğlu nehrin dar olduğu bir yerden karşıya atlamak istemiş ama suya düşmüş ve gerisi malum. 5 numara Buriganga Nehri. Listemizdeki her yer doğal tehlikelerden dolayı yüzmemeniz gereken yerler. Ama burası hariç. Bangladeş'te bulunan bu nehir maalesef insanlar yüzünden girilemez durumda. Artık buraya Ölü Nehir adı verilmiş. Sudaki kirlilik o kadar fazla ki çöpler kıyılarda birikiyor. Ayrıca zehirli olmasının diğer sebebi deri üretim fabrikaları. Üretimden çıkan tüm zehirli atıklar nehire boşaltılıyor. Burada nehre girmeye devam eden halk da çok büyük sağlık problemleri yaşamaya devam ediyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre burası dünyanın en kirli 5 bölgesinden biri.
4 numara New Smyrna Beach. Amerika Florida'da bulunan bu sahil güneşlenmek ve denize girmek için mükemmel. Geniş plajı ve serin sularıyla tam tatil yapmalık bir yer. Ayrıca burası dünyanın en iyi sörf yapma noktalarından da biri. Ama hemen yüzme hayalleri kurmayın. Çünkü burası köpek balıklarının başkenti sayılıyor. Dünyada yaşanan toplam köpek balığı saldırılarının tam 3'te 1'i sadece burada gerçekleşmiş. Bilim insanlarına göre burada yüzerken ortalama 10 metre yakınınızda bir köpek balığı bulunuyor. Düşüncesi bile korkunç ama insanlar hala gelmeye devam ediyorlar. 3 numara Berkeley Madeni. Yine Amerika'da bulunan bu göl eskiden bir bakır madeniydi. 1955'te açılan maden 1982'de kapatıldı. Kapatıldıktan sonra ise zamanla su doldu ve yapay bir göl haline aldı. Ama bu sakin göle yüzmek için girerseniz maalesef ölüyorsunuz. Eskiden maden olarak kullanıldığı için dolan suyla beraber ağır metaller ve zehirli kimyasallar içeriyor. Bakır, arsenik, kadmiyum, çinko ve sülfürik asit, ne ararsanız var. Bir keresinde buraya göçmen kuş sürüsü bir gece konaklamak için geliyor ve ertesi gün 342 kuşun tamamı ölü olarak bulunuyor. İşte tüm bu sebeplerden dolayı bu gölde yüzmek yasak. 2 numara Naruto Girdapları. Japonya'ya geri dönüyoruz. Bu kez ya burada yüzsem bir şey olmaz diye düşünmeyeceğiniz bir yere geldik. Naruto Köprüsü'nün altında bulunan bu sularda dünyanın en büyük girdapları oluşuyor. Bunlar o kadar büyük ki oradan geçmek zorunda olan büyük tekneleri bile savuruyorlar. Büyük tekneleri içine çekemiyor ama yüzmeye çalışan biri çok rahat girdabın içine çekilebilir. Girdap tarafından denizin içine çekildiğinizi düşünün. Ne kadar da korkutucu. Burayı izlemek için köprünün altına cam bölmeler yapılmış. En iyisi uzaktan bakmak. 1 numara Queen's Bath. Hawaii adalarında bulunan bu yerin Türkçe adı Kraliçe Banyosu. Aa ne kadar hoş, güzel bir yer olmalı diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü yerel halk buraya ölüm havuzu adını vermiş. Burası kayalıkların oluşturduğu küçük bir koy. Dalgalar buraya vurunca resmen bir köpük havuzu oluşuyor ve insanlar da bunu eğlenceli bulup buradan denize atlıyorlar. Ama bazen aniden büyük dalgalar gelince burası çok tehlikeli bir hal alıyor. Büyük dalgalar insanları kayalara vuruyor ve denizin içinde oradan oraya savuruyor. Bu yüzden yerel yönetim bazı sezonlarda bu bölgeyi girişe yasaklıyor. Yani küçük bir eğlence için ölmeye değmez, değil mi? Videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bir önceki yüzmemeniz gereken yerler videomuzun linkini yukarıya bırakıyorum. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.